Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 11 Kasım tarihli yatırım fonları raporumuzu inceleyeceğiz. Geçtiğimiz haftanın öne çıkan olaylarıyla başlayalım. Geçtiğimiz haftanın ülkemizdeki en önemli gelişmesi TCMB'nin gerçekleştirdiği enflasyon rapor sunumuydu. TCMB yıl sonu 2025 ve 2026 yıl sonu enflasyon tahminini yukarı çıkardı. 2024 yıl sonu tahmini %44, 2025 ise %21 seviyesine çıkarıldı. Fatih Karahan'ın konuşması esnasında indirim döngüsü başlasa bile sıkı duruş korunacak sözünü piyasamız olumlu algıladı. Ve haftayı Borsa İstanbul %3.37 getiriyle tamamladı. Yurt dışında birçok önemli gelişme vardı. Bunlardan biri ABD seçimleriydi. Trump 270 delege barajını aşarak yeniden ABD başkanı seçildi. Aynı zamanda Fed faizi 25 baz puan indirdi. ABD piyasalarında ve kriptolarda yeni rekorların görüldüğü haftada S&P %4.66, Nasdaq %5.41, Dow Jones da %4.61 yükseldi. Bitcoin ise 80 bin doları aştığı haftada %14'ün üzerinde bir getiri ortaya koydu. Jeopolitik açıdan önemli bir gelişme olmadığından dolayı emtia gruplarında kar satışları gördük. Altın ve gümüş haftayı kayıpla tamamladı. Geçtiğimiz haftayı özetlemiş olduk. Raporumuza ve fonlarımıza dönelim. DKR, GTY, YAY geçtiğimiz haftanın en çok kazandıran fonları, IIE, IOG ve KUT de en çok kaybettiren fonlar oldular. Haftanın lider fonu Deniz Portföy'ün 14. serbest fonu oldu. Fonun detaylarını ekranda görebilirsiniz. Geçtiğimiz haftanın en çok kazandıran fon grubu hisse senedi fonları, kaybettiren fon grubu da kıymetli madenler ve emtia fonları oldu. Şimdi ekranda gördüğünüz sayfada rapora yeni eklediğimiz bir bölümü anlatmak istiyorum. Haftalık fon piyasasına para giriş çıkış başlığı altında görmektesiniz. Tüm yatırım fonlarına ve kategori bazında yatırım fon gruplarına ulaşabiliyorsunuz. Fon gruplarının büyüklüğü, para giriş çıkışları ve bir haftalık net değişimleri de yer alıyor. Rapordan örnekle anlatmam gerekirse son bir haftalık zaman diliminde yatırım fonlarına 40 milyar TL para girişi olmuş. Bunun 36 milyarı para piyasası fonuna girmiş. Kıymetli madenler fonlarından 1.3 milyar TL'lik bir çıkış olurken hisse senedi fonlarından da yine 480 milyon TL para çıkışı olmuş. Haftalık bazda yatırım sayısı en çok artan fon Deniz Portföy Para Piyasası fonu olurken yatırım sayısı en çok azalan fon Yapı Kredi Portföy'ün Koç Holding İştirakleri Hisse Senedi fonu oldu. Geçtiğimiz hafta en çok para girişi PPI fonunda, para çıkışı da PAL fonunda gerçekleşti. IVF fonumuzun haftalık performansına bakalım. İstanbul Portföy Katılım Hisse Senedi fonumuz geçen hafta %3.25 yükseldi ve katılım 50 endeksinin önünde yer aldı. Daha uzun vade baktığımızda da IVF fonunun yılbaşından beri getirisinin %35.75 olduğunu görüyoruz. Böylece IVF yılbaşından beri katılım 50 endeksine göre %17'nin üzerinde pozitif ayrıştı. Ek olarak IVF fonunun stopaj avantajı bulunmaya devam ediyor. Haftalık veri takvimine bakalım. Takvimde haftanın verisi çarşamba ABD'den gelecek enflasyon verisi olacak. Perşembe Powell'ın konuşmaları öne çıkarken Cuma Japonya, İngiltere büyüme ve ABD'den perakende satışlar verisi alınacak. Böylece raporumuzu anlatmış olduk. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.